Merhaba arkadaşlar, yeni konseptimiz İflas Rebuild'de Barcelona'nın iflasına hepiniz hoş geldiniz. Öncesinde ne yapmıştık? Liverpool'u yapmıştık ve bu konseptimizin özelliği nedir? Burada gördüğünüz şekilde Barcelona iki yıldızda ve ikinci ligde küme düştü. Barcelona iflas etti. Tüm yıldızlarını kaybetti ve belli kurallar çerçevesinde Barcelona'yı tekrardan La Liga şampiyonu ve Şampiyonlar Ligi şampiyonu yapmaya çalışacağız. Burada gördüğünüz bütçeye bakmayın, yüz seksen milyon bütçemiz olmayacak. beş milyon bütçeyle bir şeyler yapmaya çalışacağız. La Liga'nın ikinci ligin daha doğrusu ortalama bütçesi beş milyon gibi görünüyor. Takımımız gördüğünüz şekilde bütün yetmiş rating ve üzeri oyuncularımızı serbest bıraktık. Yusuf Demir'i takıma ekledik. Bu sezon transfer oldu çünkü. Bunun haricinde bu gördüğünüz takımdan hiçbir oyuncuyu satamıyoruz. Yedeklerde Barcelona'nın normalde olmayan oyuncularını, mesela Hasan gibi oyuncu görüyorsanız, biz yıldızlarımızı diğer takımlara gönderdiğimizde takımda yeterince kadar oyuncu kalmazsa onlardan da düşük reytingli oyuncularla doldurduk yedekleri. Sebebi bu. Onun haricinde ilk sezon beş milyonumuz var. Kimseyi satamıyoruz. İstediğimiz transferi yapabiliriz. Sezon sonunda da performansımıza göre para elde edeceğiz. Gol kralına iki buçuk milyon, asist kralına iki buçuk milyon, en iyi kaleci varsa iki buçuk milyon, şampiyon olursak on milyon, kupa kazanırsak onlara beş milyon. Ama bu sezon pek bir şey yapacağını düşünmüyorum çünkü ikinci lig biraz zor. Liverpool'da dördüncü lig rahat gelmişti ama burada bakalım Barcelona ile kaç sezonda ikinci ligden çıkabiliriz. Elimizdeki parayla da arkadaşlar bir tane transfer yapmayı düşünüyoruz. Thiago Thomas forvete üç nokta yedi milyon verelim. Ne diyor Sporting? dört nokta dört istiyor. Maaşını da karşılayabilir miyiz bilmiyorum. Onu dörde alabilirsek çok iyi olur. Haydi Sporting. İşte bu. Bu arada arkadaşlar hocamız da Taha Yasin Kalafat Scorpion Bey hoca. Onları da gösteremedik ama E, arada gördünüz transfer yaparken. İlk on bir böyle. Bu arada burada bir Brezilyalı oyuncumuz vardı. O gitmiş Palmeiras'a. O yüzden Gonzalez'i yerine koyduk. Tamam, her şeyi ayarladık. Barcelona ilk ikinci lig sezonunda bu genç takımla neler yapabilecek? Bakalım kaç para kazandıracak bize sezon sonunda. Geçip görelim. Barcelona iflas etti ve iflasın eşiğinden nasıl dönüyorlar? on yedinci bitiriyorlar bu sezonu. Öf. Yani küme düşmezmiş üçüncü lig olursa. O kadar da iyi değiliz ama ligin en çok gol yiyen takımı da değiliz. En az gol atanlarındanız. Şampiyon Almeida oluyor arkadaşlar. Copa de España sürprizimiz var mı? Ne yazık ki yok. Avrupa Ligi'ni ilk sezon Leicester City almış ve UEFA Şampiyonlar Ligi'ni de Manchester United almış. Enteresan bir şekilde. Ve gol kralı bizim oyunculardan hiç kimse görünmüyor burada. Asistlerde de kimse görünmüyor. En iyi kalecilerde de Peña biraz göründü ama oralardan paralar gelmiyor. Thomas yetmiş dört, Abe yetmiş dört, Yusuf Demir altmış dokuz, kalecimiz yetmiş. Toplam verim Thomas on bir gol atmış, yine fena değil. Şu kiralık görünen oyuncular geri geldiğinde serbest bırakacağız. Ge- gelecek sezon bizde olmayacaklar arkadaşlar. Bu eleman olabilir. Bu eleman sıkıntı değil. Ama şu yetmiş rating ve üzerleri, onları göndermemiz gerekiyor. Bu sezon para kazanamadığımız için elimizdeki kadroyla gelecek e, kiralıktan geri dönenlerle beraber full sezon sonuna geçmemiz lazım. Şimdi sezon başında kiralıktan geri dönenlerle beraber kadromuz bu şekilde arkadaşlar. Colado'yu M O O, Yusuf Demir'i de sağ kanat yapacağım. Bunların yeri değişecek yani. Onun haricinde yedeklerimiz de bu halde. Şimdi Yusuf Demir sağ kanat olduğunda yetmiş bire yükseliyor. Helal olsun Yusuf. Collado da yetmiş birde kalıyor. En azından artı iki overall geliştirmiş olduk orada Yusuf Demir'i. Yusuf mutsuz. Demek ki oynatılmıyormuş çocuk. Neyse, Collado burada, M O O'da. Bu kadroyla sezon sonuna geçelim. Paralar gelsin lütfen. Barcelona iflas Rebuild'in ikinci sezon sonu. Haydi beyler. Yükselişteyiz ama yine ilk altıda değiliz be. Tüh. Eksi dokuz averajımız hiç de fena değil aslında. kırk dokuz puanımız var. Gelecek sezon direkt şampiyonuz o zaman arkadaşlar. Huesca düşmüş ve şampiyon olmuş. Copa'da Espanya sürprizimiz var mı? Para kazanamıyoruz. Kötü. Yükselme playoff'u, onları geçtim. Leicester UEFA e, Süper Kupası'nı almış. Avrupa Ligi'ni kim almış? Leicester almış. Vay be, Sevilla'ya karşı. Helal. Şampiyonlar Ligi üst üste ikinci sezon bu arada. Paris Saint-Germain de Sociedad finale gitmiş. Paris Saint-Germain Messi ile beraber Şampiyonlar Ligi şampiyonu olmuş. Sociedad'a bak. Bayern'e ikinci maçta dört atıp geçiyor. Hem de Almanya'da. Takımın reytingi bu halde. Bir gol kralı mol kralı olsun da en azından bir üç beş milyon bir şey yapabilirsek iyi olur. Sağ bekimiz gelişmiyor. altmış altıda takılmış durmuş. Sol bekimiz çok da iyi gelişmiyor. Yusuf Demir yetmiş dörde yükselmiş. Thomas yükselmeye devam. A B yükselmeye devam. Gol kralı Weissman. Bizden A B on dört gol atmış. Asistlerde kral yok. Kral yine yok ne yazık ki. Para yine yok arkadaşlar. Bu arada Busquets'i de stoper yapmaya çalışıyorduk. Uzun sürüyor diye sezon sonunda yaparız demiştik ve yetmiş iki reytinge yükseliyor stoperde Busquets. Şimdi geçelim üçüncü sezonun sonuna arkadaşlar. Çünkü hiçbir şey yapamayacağız takıma yine. Evet arkadaşlar, üçüncü sezonun sonunda ne yaptık, ne olduk? Oo, ikinciyiz, direkt yükseliyoruz. Yes. Şampiyonluk istiyordum ama en azından çocuklar en çok gol atmışlar. En az gol yiyen değiller. Beklerimiz, pardon, en çok gol atan Rayo da en çok gol atanlardanız. İşte bu. on milyon değil de burada sekiz milyon euro elde ediyoruz arkadaşlar. Copa de España Sociedad almış. Burada bir şey yok. Burada biz alakadar etmiyor. Avrupa Ligi.
Bunu Everton almış bu sezon. Sevilla yine hüsran. Sevilla Leicester'dan intikam almış yalnız. Şampiyonlar Ligi'ni de Liverpool alıyor. Peki umarım gol kralımız vardır. Yok. Kangin Lee Mallorca'da gol kralı. Asist kralı var. Yes. iki buçuk milyon. Güzel. on buçuk milyona yükseldik. En iyi kaleci yok. on buçuk milyonla La Liga'da takılmaya çalışacağız o zaman gelecek sezon. Kadromuz hiç de fena değil. Bak yetmiş dört, yetmiş beş, yetmiş dokuz Abe var. Thomas iyi gelişmiş. Yusuf Demir iyi gelişmiş. Bir sağ beke ihtiyacımız var. O parayı da olmadı. Sağ beke harcarız. Geçelim dördüncü sezona. Arkadaşlar ikinci sezona şöyle kontratı biten yetmiş altılık bir sağ bek bulduk. on bir milyon alabilirsek on buçuk milyonumuz var. Hocam son teklifimiz dokuz altı. Kabul etmiyorlar ama. Bunlar bu çocuğu vermeyecekler. Başka almamız lazım. Şimdi sağ beki olmadı. Sacha Boey'i deneyeceğiz arkadaşlar. Alabilirsek bir de Kerim Çalhanoğlu'nu alacağız. İkisi paramız yeterse. İkisinin de kontratı bitiyor çünkü. dört nokta sekiz milyon Galatasaray'a veriyoruz. beş nokta bir milyon. Size dört nokta sekiz ama yüzde yirmi iki vereyim. Ne diyorsunuz? İyidir ya. Güzel güzel güzel. Oho, yedi nokta yedi bunlar sadece siz ne yaptınız? Yürüyün gidin. Destiny Iyenoma Udogie arkadaşlar. İsme gel ya. üç nokta üç milyon. Biz de üç milyon vereceğiz Hellas Verona'ya. Koçum benim, geliyor musun? yetmiş dokuz potansiyeli var. Udogie hoş geldi takıma. İtalyanmış. Sacha Boey geliyor. Udogie de Endika ile kapışacak. Artık hangisi daha potansiyelli bilmiyorum. Udogie daha genç, o yüzden o kalsın. İlk on bir bomba bence. Bence tutunabiliyoruz bu ligi arkadaşlar. Küme düşmek yok. Paramızı harcadık. Sezon sonuna geçelim bakalım tekrar La Liga'ya dönüşümüzde durumlar nedir? La Liga'da aa, küme düşüyor muyuz? Düşmüşüz ya. Bir puanla. Tüh. Maç kazanamamışız. En az maç kazanan kulübüz ya. Son maç berabere kalmışız Valladolid'le. Gol kralımız var mı? Yani burada bir ton para alacaktık arkadaşlar. Onları da açıklardım ben size ama Rodrigo gol kralı olmuş. Ne alaka? Asist kralı yok. En iyi kaleci tabii ki yok. Ve takımın durumu vahim. yetmiş sekizlik bir Peña var kalede. A B seksen bir Thomas'la. Yusuf Demir yetmiş dokuz. Yeni aldığımız topçulara bakacağız. on yedi gol. E, Thomas'tan on üç gol Yusuf Demir'den. Endika daha çok oynamış mı? Yok. Udogie yirmi maç. Endika yirmi dört maç. Yine para kazanamıyor Barcelona arkadaşlar. Belki kupada bir sürpriz yapmışızdır. Oradan bir beş milyon on milyon gelir diyormuşum. <laughs> Valencia almış kupayı. Avrupa Ligi'ne Leipzig alıyor. Leicester, abi Leicester'a bak. dört sezon, bir tane yarı final, iki tane şampiyonluk, üç tane de final olmuş oluyor. Fenerbahçe Aa, yarı finale gitmiş. Deplasman golleriyle kaybediyor Leipzig'e. Marsilya'yı elemiş. Vay be. Şampiyonlar Ligi'ni de Tottenham almış. Vay, bu da enteresan aslında. Paris Saint-Germain Messi ile alamıyor. Okey, geçelim. Tekrar küme yükselebiliyor muyuz? Görelim direkt sezon sonuna.
Bakalım şimdi beşinci sezonu tekrar La Liga'ya yükseldik mi? Şampiyonlukla yükselmiş bizimkiler. İyi, en azından tekrar direkt gidiyoruz da düşmemiz kötü oldu ya, düşmemiz. Atletico Madrid bu kupayı almış. Süper Kupa Tottenham'ın olmuş. Avrupa Ligi'ni Türk takımı aldı mı? Inter almış. Türk takımları bu sefer yok ortalıkta. Şampiyonlar Ligi'ni de Paris Saint-Germain ve Messi alıyor Haaland'a karşı tekrar. Messi hala duruyor mu bilmiyorum da bakarız olmadı bir ara. Şimdi şöyle gol kralı yok. Para gelmiyor. on milyon şampiyonluktan geldi en azından. Asist krallığından iki buçuk milyon geliyor. on iki buçuk milyona yükseldik. Ve en iyi kaleci on beş milyon toplam getiriyor bize. Toplam verim Hiroki abi seksen dörde yükselmiş. Bizim Yusuf Demir de seksen iki, on dört gol atmış. Güzel. Pereira bir şeyler yapabilmiş bu sezon. Takım felaket ya. Kaleci bir tek kötü ama onu da değiştirebiliriz olmadı on beş milyonumuzla. Gonzalez bir de düşük kaldı. O gelişmiyor. Onun yerine gerçi zaten oynayan başka birisi vardır diye düşünüyorum derken göremiyorum kimseyi. Olmadı taktiği değiştiririz. Geçelim altıncı sezona. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yirmi milyonla başlıyoruz. Ben şeyi eklemeyi unutmuştum. En çok gol atan en az gol yiyen. Oradan da bir beş milyon geldi. yirmi milyonla başlıyoruz. Bir tane M D O alacağım bu sezon. Max Bird'e on beş milyon versek altıncı sezonda oyuncu bulmak da zor istediğimiz fiyata. on sekiz milyon versem hocam iyi miyiz? Okey, onu da kabul etmediler. Biz de pay vereceğiz. on sekiz dört, umarım maaşına da para kalır. Al abi. Satmıyoruz zaten adamı. Güzel. Kuşu da şuraya aldık arkadaşlar. M D O'muz oluyor. İki tane merkez ofansifle devam edeceğiz. Yusuf Demir oldukça iyi görünüyor takım. Peña'da potansiyeli e, yükselmiş gibi görünüyor. Boye ile beraber. Udogi'de umarım bir sekseni falan bulur ya da zorlar en azından. La Liga'da küme düşmeyelim bu sezon lütfen diyoruz ve sezon sonuna geçiyoruz arkadaşlar. altıncı sezonun sonunda La Liga'da ooo onuncuyuz. Süperiz. Aslında sekizinci falan da bitirilebilirmiş ya da yedinci. Neyse, Sevilla'nın üzerinde bitiriyoruz. Takım toparladı biraz kendini. Şampiyon Atletico Madrid, Real Madrid ikinci, fark yemiş. Copa de España'da bir sürprizimiz var mı? Levante şampiyon olmuş Copa de España'da. Süper Kupayı Paris Saint-Germain almış. Avrupa Ligi'ni kim almış? Leverkusen alıyor Lyon'a kar- Marsilya'ya karşı pardon. Şampiyonlar Ligi'ni de Manchester City almış. Peña seksene yükselmiş. Yusuf Demir seksen dört, Thomas seksen dört. Abe hala gelişiyor seksen altı. Mükemmel gelişiyor. dört sadece bir overall artmış. Udogie yetmiş yedi. Boey'de seksen bir. Stoper Busquets bir yavaş gelişiyor gibi görünüyor. Burada gol krallığında Vinicius Junior bize para getirmemiş. E, asistlerde de Oyarzabal maalesef. En iyi kalecilerde de bizim Peña yedinci. Para bu sezon ne yazık ki yok arkadaşlar. İlk altıya para oluyor. O yüzden biz elimizdeki kadroyla yine bir sezon daha ilerlememiz gerekiyor. Kontenjandan bir yere gitmiyoruz yanılmıyorsam. Bakalım gelecek sezon bu kadroyla nereyi zorluyoruz görelim.
Arkadaşlar yedinci sezonun sonunda Bunde Bundesliga ne alakalı lan? <laughs> La Liga on birinci bitiriyoruz. Berbat bitirmişiz ya. Yine para yok be. Ne en çok gol atanız ne en az gol yiyeniz. Real Madrid bu sezon şampiyon olmuş. Copa de España. Lan yarı finalde elenmişiz. Tüh. Bir yerlere geliyor takım arkadaşlar. Buna para yok. Avrupa Ligi Tottenham'ın olmuş. Real Madrid'e karşı. Şampiyonlar Ligi Manchester City Messi'ye karşı. Messi'ye de bakmadık hala. Yarı finale falan bakıyorum Türk takımı var mı diye. Yok. Messi bırakmış arkadaşlar bu arada. Paris Saint-Germain Messi'siz kaybetmiş tabii ki. Neyse orayı geçtim. Gol kralı Joao Felix oluyor. Bizden Thomas on üç gol atmış. En iyi asist bizden Abe. Üçüncü tüh. Paralar yok abi. Yine paralar yok. Sıfırı çektik. Sezon sonuna kadar, kariyer sonuna kadar daha doğrusu bu iflas rebuild'de acaba Şampiyonlar Ligi alabilir miyiz? Aslında fena görünmüyor takım. İleri üçlü on numara. Geri kalanını upgradeleyemiyoruz bir türlü. Beyler para lazım, ileri üçlü. Neyse buradan sekizinci sezonun sonuna geçeceğiz direkt o zaman. sekizinci sezonun sonundayız. Bakalım. Oo, Şampiyonlar Ligi geliyor. Yes. Takım başarılı, neredeyse üçüncü bitiriyormuşuz. İşte bu çocuklar ya. En çok gol atan en az gol yiyen değiliz. Copa de España alamamışız. Ne yazık ki alsaydık bir yirmi beş milyon da oradan gelecekti. Şampiyonlar Ligi'ni Paris Saint-Germain almış. Avrupa Ligi'ni de ooo Levante alıyor Torino'ya karşı. Değişik sonuçlar meydana gelmiş burada. Enteresan. Bruno Fernandes gol kralı, para alamıyoruz. Asist kralı abi. Oradan da bir on milyonu kaptık. Güzel, otuz milyona çıktı bütçemiz. En iyi kaleci bizde değil. Levante'nin kalecisi Kranyo'ymuş bu arada arkadaşlar. Onunla kazanmışlar. Oyuncuların reytingleri böyle arkadaşlar. Şimdi bize bir tane stoper lazım kesinlikle Busquets'in yerine. Elimizdeki otuz milyonu ona harcayalım. Geçelim dokuzuncu sezona diyeceğim de. Kadro merkezi toplam istatistik. Abe coşturmuş. Süpersin abi. Bu ilk dört mükemmel. İyi. Gerisi de bu şekilde. Geçelim dokuzuncu sezona. Arkadaşlar bu sezon otuz milyonumuz vardı. Zalay'da otuz milyon değerinde ve kontratı bitiyor. Ucuza getirebilirsek süper olur. seksen üç reytingde. Attila Szalai. Aha, kontratını da karşılayabilirsek on numara olacak. Bakalım. yirmi sekiz, yirmi yedi pardon. Güzel. Çok iyi, çok iyi. Parasını da karşılayabiliyoruz. Tamamdır abi, kontrat da iyi. Zalay'la beraber de kadromuz bu şekilde arkadaşlar. Şampiyonlar Ligi'nde ne yaparız? Sacha Boey seksen altıya yükseldi. En düşük reytingli oyuncumuz bir Udogie var sol bekte. Onun haricinde herkes seksen üzeri. Yusuf Demir'in de bir doksan iki olmasını bekliyorum sezon sonuna kadar. Ocağa geçelim. Bir gruplardan çıkıyor muyuz bakalım. Ara transfer döneminde gruplardan çıktı mı bizimkiler? Şu an dördüncüyüz. Bak şampiyonluğa oynuyoruz bu sezon. Kalecimiz biraz daha iyi olsa var ya, inanılmaz oynayacağız da. Şampiyonlar Ligi grubumuzdan çıkıp Chelsea ile eşleşmişiz. Grubu lider tamamlıyoruz. Bayernli grup, Galatasaraylı grup. Güzel.
Ama Chelsea'de biraz zor olmuş sanki. Levante de Şampiyonlar Ligi'nde bu arada. Şimdi arkadaşlar ilk maç Chelsea'ye karşı bizim takımın hali bu. Yusuf doksana gelmiş. Boyu da seksen yedi. Boyu inanılmaz iyi gelişiyor. Rakibimizin ilk on biri böyle. Lunin kalelerinde. Lütfen ilk turdan elenmeyelim çocuklar. Haydi. İşte bu. Thiago Thomas iki gol. Manay yedek forvet, o da girip atmış. Şimdi rövanş maçı bir sürpriz istemiyoruz arkadaşlar. Hızlıca basalım. üç birin üstüne avantaj bizde. iki bir yeniliyoruz ama işte on kişi kalmışız bu arada. İyi direnmişiz. Helal olsun. Geçiyoruz. Şimdi Juventus geldi arkadaşlar çeyrek finalde. Stoperimiz, kaptanımız kırmızı kart cezalı. Adamlarda Werner var, Jota var. Hakimi'yi almışlar. Haydi beyler, haydi Yusuf. Tüh. iki bir yeniliyoruz ama deplasmanda en azından gol attık. Şimdi rövanş maçı arkadaşlar, iç sahada Juventus'a karşı yorgunuz ama gençlerimiz enerji dolu. Richarlison Boğa'da oynuyor bu sefer forvette. Beyler bir sıfır olsun bizim olsun. Haydi. Haydi Barcelona. Abi penaltı kaçırmışsın be. Ayıp ya. Sezon sonunda şampiyonluk geldi mi en azından? Dördüncüyüz. Yine Şampiyonlar Ligi geldi de. Bu sezon daha kötü müyüz? Yok, aynıyız. En çok gol atan en az gol yiyen falan değiliz. Buradan yine bir yirmi milyon alıyoruz arkadaşlar. Copa de España onu da kaybetmişiz. Tüh. Şampiyonlar Ligi'ni Manchester City almış. Yapacak bir şey yok. Avrupa Ligi'ni kim almış? Napoli almış. İlk sezonun finaliyle aynı yanılmıyorsam. Paris'te sezon başında Süper Kupayı almış. Paralar burada var mı? Var. Oo abi gol kralı. on milyon. otuza çıktık şimdi. Asist yok. En iyi kaleci yok. Yine otuz milyonumuz var arkadaşlar. Yusuf Demir de en çok sarı kart görmüş. Oyuncuların reytingleri bu halde. Toplam verim abi coşturmuş. Thomas, Yusuf, Colado bunlar biraz e, dandik olmuşlar da. Neyse. Gelecek sezon otuz milyona bir sağlam kaleci bulabilirsek coşturabiliriz. Her şeyi kazanabiliriz. Geçelim. onuncu sezon yanılmıyorsam ara transferde buluşuyoruz arkadaşlar. Bir tane kaleci aldık. Çok güzel bir kaleci göreceksiniz. Durumlar, o şampiyonluğa oynuyoruz. Çünkü Ederson'u getirdik on beş milyona. Kontratı bitiyordu. Yusuf Demir sakat. Umarım çok uzun sürmez sakatlığı. Şampiyonlar Ligi'ne bakıyoruz. Gruptan çıkıp Paris Saint-Germain'le eşleşiyoruz. Grubumuzda zar zor yani lider tamamlamışız. Oo. İlk maça geldiğimizde Yusuf Demir'in sakatlığı geçmiş arkadaşlar. Paris Saint-Germain'in durumu nedir? De La Cruz, Mbappe hala orada. Bailey'i almışlar. Barrenetxea'ya, Marquinhos orada, Donnarumma orada, başımız belada. Ama bizde de Ederson var. Haydi çocuklar, haydi inanıyoruz. altmış birinci dakikada De La Cruz altmış bir sıfır bitmiş maç. Rövanşta hallediyor muyuz Paris Saint-Germain'i arkadaşlar? üç sıfır, dört sıfır bir şey var mı ya? Donnarumma'yı geçin ya. Abe, Thomas, Demir bir şeyler yapın beyler ya. Hadi.
Sezon sonu haydi beyler bir şampiyonluk. Ne yazık ki dördüncü bitiriyoruz. Levante üçüncü. Yine buradan ne geliyor bize arkadaşlar? yirmi milyon geliyor. En çok gol atanız ama otuz milyon oldu. En az gol yiyen değiliz. Eyvallah. Copa de España yok. otuz milyondayız şu an. Champions Ligi Atletico almış. Avrupa Ligi'ni de Mönchengladbach Kulüp Brugge'e karşı alıyor. Gol kralı lazım bana. otuz milyondan fazlası lazım. Gelmiyor. Asist kralı o da yok. En iyi kaleci o da yok. otuz milyonla yine yetineceğiz arkadaşlar. Yaşlı başlı bir yüksek reytingli adam alacağız on birinci sezon için. Kadro şu an böyle. Verimler de bu şekilde. Yani bu verimlerin daha iyi olması lazım. Şimdi on birinci sezon ara transfer dönemi falan hepsi buralara geldik arkadaşlar. Nasıl geldik? Kaleye Obla alarak geldik. yirmi küsür yirmi beş milyona aldık. doksan iki idi, doksana düşmüş bize gelince. Şampiyonlar Ligi'nde grubumuzdan çıkıp Inter'le eşleşmişiz. Yani zar zor yine çıkıyoruz abi. Stuttgart'a bak nerelere gelmiş adamlar. Maça gelene kadar oyuncularımızın reytingi de bu halde bu arada arkadaşlar. Abi Thomas Demir. Üçlü doksanımız. Boye'de seksen dokuz. Beyler lütfen hadi. Yani Inter rakibimiz Livakovic'li. Deplasmanda gol lazım bize. iki bir güzel. Rövanş maçı haydi beyler, iki birin üstüne iç sahada da iki sıfır. Mükemmelsiniz beyler. Çeyrek final rakibimiz Napoli arkadaşlar. Meret kalelerinde hala bir tane atıyorlar. Tamam, iyidir, gol yememişiz en azından. Şimdi rövanş maçı. Hafif yorgunluklarımız var arkadaşlar. Lütfen beyler kaybetmeyelim. bir bir güzel. Yusuf Demir sonunda gol atıyor. Yarı finaldeyiz. Arkadaşlar yarı finalde rakibimiz Stuttgart. İnanır mısınız? Diğer yarı finalist kimmiş? Yani yarı finalistler Dortmund, Tottenham. Stuttgart Paris Saint-Germain'i elemiş, Lyon'u elemiş, Fransızları elemiş onlar da. Biz de İtalyanları eledik abi. Bizim grubun ikincisiydi. Lafont kalelerinde Merih var. Bas abi. Deplasman üç. iki sıfır. Yusuf Demir. İşte bu. Rövanş maçına basın toplantısı bile yapmıyorum arkadaşlar. Yusuf Demir'e güveniyorum ben. Bastırın beyler. Yes, işte bu. Boey bile gol attı. La Liga Santander'de sonunda Barcelona'yı iflasın eşiğinden alıp tekrar şampiyon yaptık. Yani bir zahmet on birinci sezona geldik daha. Copa de España'da var mı? Onu kaybetmişiz. Her şeyi de alacak halimiz yok ya. Ne yapalım ya? Neyse. Süper Kupa sezon başında Atletico Madrid'in olmuş. Avrupa Ligi de Manchester United'ın olmuş. Yine Leicester burada finalde. Tottenham otuz bir Mayıs iki bin otuz bir arkadaşlar. Maça geçmeden önce Abe gol kralı kimle beraber? Ichazo'yla ve Vinicius Junior'la. Asist kralı Collado, en iyi kaleci de Courtois. Uğurcan da Villarreal'de bu arada fark ettiyseniz. Ve son olarak da şöyle bir bakalım. Abe coşturmuş. Yusuf Demir iyiydi yarı finalde, çeyrek finalde. Çok iyi. Collado da fena değilmiş. Şimdi bu çocukları bir görelim. Boy seksen dokuz. Maçın ilk kısmını simüle edeceğim arkadaşlar. Sonrasına ikinci yarısına geçeceğiz. Ter Stegen orada. Oha, Ter Stegen on bir sezondur bırakmamış futbolu. May, Mazraoui, Hakimi, Odegaard, Locatelli çok iyi takım aslında var ya.
Aha. Aha. Ne oldu? Biz gol atıyor. Aa, gol attık. Thomas işte bu. Aha, Tottenham geliyor. bir bir yaparlar mı? Yapamıyorlar. Kontra ataktan gol var mı? Oo, derinlemesine güzel top. Thiago Thomas. Aha. Abeda atıyor. Thiago Thomas orada çalımı attı, gördünüz değil mi? Şöyle bir fake attı. Defans bakkala gitti. Sonra pasını bıraktı. Abeda attı. iki sıfır alıyoruz beyler. Yani ben benim elimden bir cacık gelmedi. Yusuf'la anca batırdık durduk. Barcelona iflas ettikten sonra on bir uzun sezon. İnanılmaz uzun sürdü bu rebuild. Harbiden iflas rebuild. Liverpool'a göre Liverpool beş altı altı sezonda bitmişti galiba. Bu on bir sezon sürdü. O yüzden beğeni butonuna basmayı unutmayın. Yusuf'la da golü atamadık. Oradan bir fail'imiz oldu. Yapacak bir şey yok. Öyle bir rebuild oldu ki Jan Oblak'ı sonunda getirdik. Alabildik şu Şampiyonlar Ligi'ni. Kararmış Şampiyonlar Ligi kupası İstanbul'un soğuk yağmurlu akşamında Hiroki Abe'nin golü ve Thiago Thomas'ın golüyle geldi. Mingueza emektar topçu. Akademiden yetişti. Geldi şimdi Şampiyonlar Ligi'ni birçok Barcelona efsanesi gibi kaldırıyor. Messi abim bu kupa senin için diyor. Hadi arkadaşlar kendinize iyi bakın. Çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için. İflas Rebuild'de belki Schalke yaparız. Öyle bir tavsiye vardı Liverpool'un yorumlarında. Onlar mantıklı olabilir Almanya'nın üçüncü liginde. Onun haricinde like atın, abone olun. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.